Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bisikletli Çocuk kanalına hoş geldiniz. Böyle yaklaş biraz artık. Böyle şu manzara eşliğinde size e, nasıl tek teker yapılır onu anlatacağım. Uzun zamandır beni göster. <laughs> Uzun zamandır yorumlara yazıyorsunuz. Ben de müsait zaman bulamıyordum. En sonunda bu, bugün de buldum ve ay utandım şimdi. <laughs> Yabancı sitedeyim. Bunu size anlatacağım. Şöyle. Merhaba abla. Gel yaklaş. Şimdi ilk önce e, lazım olan şey tek tek yapmak için ilk önce sağlam bir bisiklettir. Yaklaş. Ben şimdi arkadaşlar sizin için bakımı yaptım ve bunu size kameraya yansıttım. Şöyle zincirlerini falan yağladım iyice. Bisiklete de bakımı yaptım. Şöyle. Her şey tabi sağlam çalışıyor. Yaklaş şuraya için. Yaklaş iyice yaklaş. Tamam. Am amortisör maşa çok kalitesiz olduğu için o kadar olması çok normal. Şimdi üstüne bindiğinde bisikletin e, ilk önce e, arka frene alışmanız gerekiyor. Ben mesela daha demin burada düşüyordum. Arka frene alışmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Eğer sağ e, sağlaksanız e, sağ yan, sağ pedaldan güç alarak kalkarsınız. Mesela göstereyim şurada. Hadi hayırlı işler. Bir talihsizlik sonu yine başımıza bir olay geldi. Tam övdüm, zincir yağladık, işe başladık derken ellerimize bakın. Üstümüz başımız her tarafı kirlendi, neyse. Pes etmek yok, devam. Bir daha atmasın şimdi. Arkadaşlar şimdi anlattığım gibi pedala kalkarken en çok yani bir örnek veriyorum. Bu videoyu izleyen Mehmet diye biri sağ yandan güç alıyor. Sağ yandan güç alıyorsa hemen bakın frenlerin ikisi de köklü, güç uygularsa gider. Hemen düşük bir C C alıyoruz. Bunu bu şekilde yaparsak mesela şöyle yaparsak kalkar. Kendinize çekiyorsunuz aynı zamanda. Tüm gücü kendinizden beklemeyin. Geldiniz. Şöyle ben biraz daha geri gideyim. Geldiniz. Ayağa kalktınız. Sağdan güç almış kalktı. Bu düşük için. Büyük için ayrı bir yere gideceğiz. Şöyle yapalım. İşte. Şimdi geldik. Aynen. Geldi. Kalktım. Gitti. Bu büyüktü. Ama alan küçük olduğu için yapamadım.
Evet. Yaklaş şimdi. Yaklaş, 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 yaklaş. Tamam. Buraya çek. Tekerlek kalktığınızda arkaya doğru düşecek olduğunuzda geç bile olsa size aklınıza ilk gelecek olan şey arka fren olsun. Şimdi bir saniye. Dur. Heh. Şimdi şu şekilde gidiyorsunuz. Gittiniz. Böyle çok fazla kalktınız yanlışlıkla. Sonra geldiniz tam düşecekken arkaya sıkarsanız tuş olduğu için üstünde direkt öne düşecektir. Ee, bitirebilirsin. Hadi bitir. Evet arkadaşlar, daha demin şurada örnek gösterdim zaten. O video yayın yani gelecektir kayda. Buraya ne olmuş lan? Neyse. Kapanışı sen yapmak ister misin? Senin de YouTube kanalın var. Buraya bir yere koyuyorum onunkini de izlersiniz. Kapanış yapmak ister misin? İstemiyor musun? Yüzünü göstermişsin zaten YouTube'a. Bir de burada göster, ünlü ol. Hadi. Hadi. O zaman çek hadi beni. <laughs> Burnundan olmuş. <laughs>
Ne olmuş?
Yağ gelmiş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Boş ver.
Abone olup like atmayı unutmayın. Pelteklik olup pelteklik bana bulaştı. Daha detaylı olmadı ama diğer arkadaşlarıma gittiler daha detaylı olacak. Şimdi Alp kardeşim sayesinde en azından video çekebildik. Ona şükür. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun daha detaylısı ve daha iyisi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.